Dilara ne yapıyorsun? Kazık gibi duracağına tutsana çocuğun elini.
Melek, artık salon temizleyebilir miyim?
Pertev, bırak şimdi salonu malonu temizlemeyi. Dua et de Ömer Bey gelmesin. Gelirse topumuzu birden kökten temizleyecek.
Niye burada durup içeriği gözetliyorsun? Bırak da rahat rahat ders çalışsın çocuklar.
Pertev, hala anlamadın mı? Ben burada çok önemli bir görev üstlendim. Gözcülük yapıyorum. Ömer Bey görmesin diye. Kapıdan içeri girer girmez aslıma rücu edip tekrar dadı olacağım. Aferin kıza. Bak işte tuttu çocuğun elini. Biliyor musun Pertev? Bunu yapmasını ben söyledim Dilara'ya. <laughs> Ne o Pertev, senin göbeğin çıkmış. Hayırdır? Pertev, Ömer Bey örnek alsana kendine. Bak adam sırrım gibi, ne göbeği var ne bir şey.